Merhaba arkadaşlar. Bugün Çıkrık ve Masura hikayelerinden Yaramazlık Peşinde hikayesini okuyacağız. Hadi başlayalım. Çıkrık, hey Çıkrık, neredesin? Koş koş. Çıkrık arka bahçede yine yaramazlık peşindeydi. Boş kavanozları üst üste dizmiş, tek ayak üzerinde durma oyunu oynuyordu. Son günlerde cambazlığa merak salmıştı. Masura'nın sesi heyecanlı geliyordu. Hani şu tembel kedinin. Hem de koş koş diyordu. Çıkrık sokağa fırladı. Efendim benim sevgili arkadaşım. Sevgi dolu bir cevap olmuştu bu. Çıkrık'ın içi nedense bugün kıpır kıpırdı. Masura, görmüyor musun? Kocaman dev gibi bir şey üzerimize doğru geliyor. Hepimizi ezip yok edecek. Hmm, bu kedi dilinde hmm demekti. Evet, rengi pembe olsaymış daha güzel olurmuş. Amine ablam pembe rengi çok sever. Ya sen iyi misin? Bizi yok edecek diyorum. Dev gibi bir şey diyorum. Bunun üzerine ne güzel oyunlar oynanır. Şöyle tepesine çıkıp aşağıya kaymak acayip zevkli olur. Allah'ım sen bu kediye akıl ver. Çıkrık işin şakasındaydı. Ama arkadaşı Masura'nın daha fazla üzülmesine dayanamadı. Korkma akıllım. O bir iş makinesi, bir kepçe. Herhalde sokağımızda yeni bir inşaat yapılacak. Masura ilk defa bir kepçe görüyordu. İlk defa görünce de korkmuştu tabii. Kepçe geldi, geldi ve Çıkrıkların evinin ilerisindeki boş arsanın önünde durdu. Ama burası insan çocuklarının oyun sahasıydı. Burada top oynarlardı. Gerçi bazen top kedilerin kafalarını çarpar, gözlerinden yıldızlar çıkarırdı. Evet, geçen gün birisi benim tepemden aşağıya su döktü. Kuruyuncaya kadar neler çektim. Birisi de beni öbür mahalleye kadar kovaladı. Ama yakalayamadım tabii. Ama insan biraz merhametli olur değil mi? Bak Allah ne kadar merhametli. Bizi yavruyken büyütüyor. Kocaman aslan gibi bir kedi yapıyor. Çıkrık işte burada kahkahayı patlattı. Aslan ha? Korkak aslan. Tamam tamam, seninle hiç ciddi konuşulmuyor zaten. Çıkrık bir çırpıda kepçenin tepesine fırladı. Tabii Masura'nın da kalbi yerinden fırladı. Çıkrık tek ayak üzerinde durma oyununa burada devam etmeye karar vermişti. Kepçenin ucuna kadar ilerledi ve arka ayaklarının üzerinde durmaya başladı. Masura gözlerini yumdu. İçinden bildiği bütün duaları okudu. Elhamdülillahi Rabbil Alemin, Errahmanirrahim, Maliki Yevmiddin, Fatiha'yı bitirdi. Bir de üzerine Kul vallahu okudu. Ardından iki ayağını kaldırıp yüzüne sürdü. Allah'ım ne olur koru onu, ne olur koru onu.
Çıkrık kepçenin tepesinden kaydıraktan kayar gibi kaydı, Masura'nın yanına geldi. Masura'nın aklından onu tutup dört ayağını birbirine bağlayıp kuyruğunu da kafasına dolamak geçiyordu. Çok eğlenceli, sen de gelsene, dedi Çıkrık. O sırada iki amca kepçenin önüne kadar gelmiş, ellerindeki kağıtlara bakarak bir şeyler konuşuyorlardı. Bir mühendis, diğeri de ustaydı. Çıkrık onların ne yaptığını biliyor gibiydi. Masura'ya hızlı hızlı anlatmaya başladı. Burayı önce kazacaklar. Sonra demirle ve betonla temel atacaklar. Onun üzerine de kat kat evler yapacaklar. Sonra duvarlarını örecekler, boyayacaklar ve içinde oturacaklar. Ya dur, kafam çorba oldu. Bu kadar şeyi nereden biliyorsun? Çıkrık arkaya doğru gerindi. Tam ben diye başlayacaktı ki Masura sözünü kesti. Gururlanmak hiç güzel bir şey değil. Allah gururlu kedileri hiç sevmez. Masura uyuşuk bir kediydi ama bazen bir öğretmen gibi konuşurdu. Tamam tamam. İtiraf edeyim, bunları Amine ablama babası anlatırken duydum. Arka mahallede bir inşaat yapılırken de azıcık görmüştüm. Ha işte şöyle kendine gel. Hem Amine ablama babası çok şey anlattı. Dünyamız da kocaman bir evmiş. İçinde bizim gibi bir sürü hayvan ve insan yaşıyormuş. Güneş, ay ve yıldızlar da dünya evimizin lambalarıymış. Bütün bunların ustası kimmiş biliyor musun? Bu sırada kepçe yeri kazmaya başladı. Gürültüsünden yer titriyordu. Masura Allah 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 diyerek kendisini bir koşuda ağacın tepesine attı. Korkmuştu. Çıkrık karnını tutarak gülmeye başladı. Ya tamam bildin, bildin o usta Allah. Ama kaçmana gerek yok ki. O da peşinden ağaca tırmandı. Kepçeyi izlemeye başladılar. Çıkrık, biz de kendimize ev yapalım mı? İşte süper kediden süper bir fikir daha. Masura bu kedi olacak hayvana nasıl dayanıyor? Ya kedi ya Allah'ın kedisi. Ev senin neyine? Hiç kedilerin evi olur mu? Niye olmasınmış? Yaparsak olur. Ha ha istersen apartman yap. İçine de koltuk koy, buzdolabı koy, çamaşır makinesi koy. Çıkrık'ın gözleri parladı. Sahiden güzel fikir. Yapınca öyle yapmak lazım. Ben gidip araştırayım. Bir kedi mühendis, bir kedi usta bulayım. Bir de kepçe ayarlayayım. İnşaat şirketimi de kurdum mu tamamdır. Masura Çıkrık'a öyle bir bakış atmıştı ki işte bu çok korkunç bir şeydi. Çıkrık ilk defa ondan korktu. Ya tamam tamam şaka yapıyorum. Hiç kedilerin evi olur mu? Kedilerin sarayları olur. Ben en iyisi kendime saray yapayım. Masura hop diye Çıkrık'ın üzerine atladı. Çıkrık önde, Masura arkada gözden kayboldular. Hoşçakalın.